Abi.
Ne var?
Şey abi, seni öğretmen çağırdı da okulda veliler toplantısı varmış.
Gelmeme imkan yok. Önemli maçımız var bugün. Ben de takım kaptanıyım. Gitmesem olur mu hiç?
Ama abi hep bir şeyler bahane edip gelmiyorsun, öğretmen de bana kızıyor.
Gelemem dedim işte, anlamadın mı? Hadi işine!
Kahretsin! Kör müsün be adam? Ehliyeti bakkaldan mı aldın sen? Berbat ettin erkeğimi! Yarabbim! Senin gibi şoförün Allah belasını versin!
Merhaba. Ne kadar da sinirlisiniz. Görmedi.
Görseydi işini!
Onun yerine ben özür dilerim sizden.
Sana ne, avukatı mısın sen onun?
Biraz da şu lekelerle ilgilenelim.
Ne yapıyorsunuz, bırakın lütfen!
Temizliyordum.
Daha beter yaydınız lekeleri. Neyse üzülmeyin, hastanede temizlerim artık, zaten geç kaldım.
Hastane mi dediniz?
Hı hı.
Tesadüfe bak. Kaba karşıladınız beni, şimdi ceza olarak beni hastaneye götüreceksiniz.
Buyurun.
Nereye?
Nereye gidebilirim bu saatte? Hastaneye tabii. Geç kaldım, ne istiyorsun?
Hiç.
İyi, hoşça kal. Gidelim.
Kaldır ulan kıçını, dalga geçmek yok. Atla! Fırla ulan ayağa, lök gibi kalma yerde. Ne oldu lan? Yoruldum be.
Sevgiliniz mi?
Ne münasebet?
Ne bileyim ben, bozuldu beni görünce de yanınızda.
Niye bozulsun, size öyle geldi herhalde.
Herhalde, beni sizin yanınızda gördü, kim bilir ne sanacak.
Ne sanırsa sansın, umurumda değil.
Bana bakın!
Kimdi ulan Ayşe'nin yanındaki o hergele?
Biraz evvel gördük, yalnızdı.
Nasıl yalnızdı ulan? Ayının birisiyle gördüm az evvel.
Bana ne bağırıyorsun ya? Ayşe'nin bekçisi miyim ben?
Ne bağırıyorsun lan herife?
Kafam atıyor namussuzum. Geçireceğim bir tane, uzatacağım iki seksen.
Yürü!
Ne var, yapamaz mıyım?
Yaparsın ana!
Üstüne gitme Mustafa abinin, haklı tabii.
Haklıyım tabii. Taktı Ayşe ablama, sakız gibi peşini bırakmıyor.
Herif takımın en iyi oyuncusu.
Ne var yani? İyi futbol oynuyor diye her şeye eyvallah mı edeceğiz?
Buraya tayin edildiğimi öğrenince çok şaşırdım önce. Bilmediğim bir yer, bilmediğim insanlar.
Ne farkı var ki başka yerlerden? Aynı dertler, aynı mücadele bir dilim ekmek için.
Orası öyle ama ilk anda bir yabancılık, bir tedirginlik duyuyor insan.
Sanırım çabuk alışırsınız.
Kaç doktor var hastanede?
Üç oluyor sizinle beraber.
Akın düzenleyip karşı takımı darmadağın edeceğiz. Böylece bu defa da zafer bizim olacak.
Vallahi bu sefer pek emin değilim. Herifler çok iyi hazırlanmış.
Hah, modern futbolumuz karşısında bir deveden fazla dayanacaklarını sanmıyorum. Ha?
Aa!
Ne oldu?
Abi ne yapıyorsun ya?
Ha, meraklanacak bir şey yok canım. Ustura birazcık kaçtı işte.
Benim biraz işim vardı da şimdi aklıma geldi. Ben yarın uğrarım.
Beklerim, güle güle, güle güle.
Ah!
Selamün aleyküm.
Aman da aslanım benim, mahallenin göz bebeği be! Ah, ah, ah.
Yağ var, bal var.
Ne ya, ne balı be! Hakikat, hakikat bu! <laughs>
Mehmet, kaç tane sallayacaksın bugün?
Ne bileyim ben ya.
Aa, ne yapıyorsun sen? Bırak o sigarayı. Kaç saat kaldı şurada maça?
Bırak beni öyle abi, kafam bozuk.
Aa, neyin var evladım?
Büyük futbolcular maçtan önce sinirli olur. Bilmez misin Nuri abi?
Siz dalga geçin daha. Mahallemizin kızlarını götürüyor tanımadığımız. Sizin aklınız fikriniz hala maçta.
Kim kimi götürüyor?
Hangi kızı abi?
Ayşe'yi.
Ayşe'yi mi?
Ha? Biraz önce durağın orada gördüm. Yanında kıl bitip gülü oynaya gidiyorlardı.
Hay Allah, ben de bir şey sanmıştım.
Daha ne olsun lan?
Genç kız, bekar, istediğiyle gider.
Biraz zor gider. Biz neciyiz ulan burada?
Sana ne be oğlum elin kızından? Karın mı, nişanlın mı, sevgilin mi?
Ne yani, olamaz mı?
Niye olmasın? Senden iyisini mi bulacak? Mehmet! Bir dakika Mehmet! Tam on ikide buradan hareket edeceğiz, unutma!
Direkt sahaya gelirim ben, beklemeyin.
Ha.